Hanımlar beyler, herkese selamlar. Bitlis merkezde ilçeleri gibi tam bir açık hava müzesi olarak tabir edebileceğimiz kadim şehirlerimizden bir tanesi. Kalesiyle, köprüsüyle, cami, medrese, han, hamamıyla ve ortasından akan nehriyle buram buram tarih kokan bir şehir. Buraları da adım adım gezdikten sonra rotamı Van Bahçesaray'a çevirdim. Yolumun üzerinde ise Hizan ve Nurs köyü var. Nurs herkesin en azından ismini duyduğu Bediüzzaman Said Nursi'nin köyü. Buraya vardığımda akşam olmak üzereydi. Burada da beni evde misafir ettiler. Tüm Nurs köyü halkına ve özellikle Rıdvan kardeşime misafirperverliğinden ötürü çok çok teşekkür ediyorum.
İsmin ne senin?
Amcasının ismini kattık abi.
Rıdvan kardeşimin hazırlatmış olduğu harika köy kahvaltısını yedikten sonra Bahçesaray'a doğru tekeri döndürmeye devam ettim. Dostlar, bu yolda birçokları gibi gözümü alamadığım harika manzaralarla doluydu. Elimden geldiğince de bu manzaraları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Dostlar, burası da yine yolumun üzerinde bulunan Kırmızı Köprü. Köprünün altından akan suyu görünce hemen aklıma rafting yapmak geliyor ama zaten bu bölgede rafting yapılıyormuş. Raftingçilerin bu sudan haberi olmasaydı eğer gerçekten yazık olurmuş. Etraftaki gençlere birkaç yakışıklı hatıra fotoğrafı çektirip köprünün hemen altındaki kahvede taze çayımı içtikten sonra yola devam ediyorum. Ve işte Bahçesaray. Burada biraz alışveriş yaptıktan sonra Müküs Çayı'na ve Müküs Çayı'nın doğduğu su başına gittim. Su başına giderken bile yol üzerinde böyle dağların taşların arasından kaynayan su gözeleri ve yine aynı yol üzerinde ücretsiz kamp yapabileceğiniz harika alanlar var. Ve işte bence bir mucize olan subaşı. Sesinin bile insanı coşturan bu su gördüğünüz gibi hep mağaradan çıkıyor. Bu ahşap köprüyle de karşı tarafa geçip mağaranın içine dahi giriliyor.
Bu ortam gerçekten çok heyecan verici. Çünkü su öylesine deli akıyor ki yani böyle sanki beni tutup içine çekecek, alıp götürecekmiş hissine kapıldım. Suyun böyle biraz gerisinde olmuş olmama rağmen adımlarımı böyle temkinli temkinli atıyordum. Dostlar, bu su gerçekten çok soğuk ve çok lezzetli. Bu mağara ilk girişte böyle yirmi otuz metrelik kısa bir mağaraymış gibi görünüyor ama şu suyun çıktığı yer var ya dostlar, onun altından geçilip mağaranın daha da derinliklerine gidilebiliyormuş. Tabii ki oradan geçebilmek için profesyonel bir dalgıç falan olmak gerekiyor herhalde. Dostlar, bir de işte bu suyun kaynağı sanki ilk bakışta böyle durgunmuş gibi görünüyor. Ama yani o coşkun suyun, e, bakın şimdi burada da hafif kenara doğru kayıyor. Yani su sanki böyle bir durgun su göletmiş gibi ama o delice akan suyun işte kaynağı burası ve su buz gibi, havada bayağı sıcaktı. Suya girip biraz serinlemeyi düşündüm ama yani öylesine deli akan bir suya e, girmek gerçekten cesaret ister. Burada da birkaç hatıra fotoğrafı çekindikten sonra etrafı gezmeye devam ediyorum. Dostlar, tabii ki burası öyle böyle bir yer değil. Gerçekten insanların da çok rağbet ettiği bir yer. Çünkü yani bana kalırsa bu bir mucize yani böyle dağın içerisinden böylesine coşkun suların akması bir mucize. Burada da görmüş olduğunuz gibi çardaklar var. Mescit var. Ee, çardakların hemen yanında geniş bir e, park alanı var. Burada isterseniz e, çok rahat bir şekilde kamp yapabilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim ki suyun sesi o kadar coşkun akıyor ki ki bu videoda sesim duyulması için videonun sesini bayağı bir kıstım. Öyle ki bu ses sizi gece uyutmayabilir.
Müküs Çayı'nın başı olan dere başındayım efendim. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir su kaynağı mağaranın içerisinden, dağların taşların içerisinden çıkıp geliyor. Ve burada da dikkatimi çekti. Buraya bir de bir çeşme yapılmış. Şundüz şehitleri, şehadet yeri altı kilometre dedi. Ben de dayanamadım. Motoruma atlayıp oraya doğru gitmeye çalıştım. Yoldaki maceralarımı kısacık özetleyip sizlerle paylaşıyorum şimdi. Şimdi size ne göstereceğim? Burası tünel. Nasıl bir... Allah düşüyordum az kalsın. Nasıl bir tünel efendim? Uzaktan pek belli olmuyor. Burası buzdan bir tünel. Buraya yağan metrelerce kar. Sanırım burası çok güneş almadığı için alttan da geçen nehir mi diyeyim, çay mı diyeyim, burayı bir tünel haline getirmiş. Buzdan bir tünel burası. Şapır şapır akıyor. Muhteşem. Anlatmaya <laughs> gerek yok efendim. <laughs> Harika yerler. Buraya gelmek için biraz risk aldım ama yani bunları görmek harika. Böyle dağların arasındayım. Havanın da kararmasına az bir vakit kaldı ama gidebileceğim kadar gitmeye çalışacağım. Yukarıda bir altı kilometre kadar ileride şehitlik varmış. Oraya gitmek istiyorum ama şuraya bakar mısınız? Resmen buzuldan bir tünel oluşmuş. Ve muazzam dağlar, heybetli dağlar. Harika ya. Bir de tünelin öbür tarafından bakalım. Yollar çok zorlu. Yani buralarda biraz dolaşmak zor ama bu coğrafyayı gördüğümde buraya gerçekten o riski almaya değiyor.
Şu an bir vadinin içerisindeyim. Sümüs diye bir yer varmış yukarıda. Aşağıda e, bana tek başıma oraya gitmememi söylediler. Ben dinlemedim. Bir dört kilometre daha yolum kaldı ama bakın yukarıdan taşlar aşağıya doğru dökülüyor. Dökülmüş yani zamanında. Muhteşem bir doğa var burada. İçimdeki o keşfetme aşkı, o hırs git diyor ama bu yolda tek başıma olduğum için tek korktuğum şey e, bu taşlardan bazı yerlerde çok daha fazla keskin taşlar görünüyor. Lastikleri kestirip yolda kalmak. O yüzden artık geri döneceğim. Ne kadar aktarabiliyorum bu telefonumun kamerasıyla bilmiyorum ama burası muazzam bir doğa. Bu vadinin içerisinde böyle bu muazzam büyük dağların arasında yani çok değişik duygular içerisindeyim. Çok heyecanlıyım. Ee, keşke yanımda birisi olsaydı da bu vadiyi ve yukarıda e, şehitlik varmış, yanlış anlamadıysam tabelada öyle yazılmış. Ee, orayı ziyaret etmek isterdim ama daha fazla ziyaret, e, cesaret edip gidemeyeceğim. Bir dört kilometre yolum kaldı. Buradan dönüyorum. Döneceğim. İnşallah. Aşağıda da kocaman kocaman bir sürünün e, köpekleri vardı. Biraz onları geçerken de heyecanlandım ama inşallah yine sorunsuz geçerim. Yanınızda birileri varsa Bahçesaray'a, e, su başına geldikten sonra yol bu şekilde bozuluyor ama yani bir arabayla bile rahatlıkla gelebilir. Yanınızda birileri olduğu zaman buralara mutlaka gelin. O yukarıları da e, keşfedin derim. Ben yine dayanamadım. Bir viraj daha döneyim, bir viraj daha döneyim derken yolu bitirdim. Bu görmüş olduğunuz bir buzul olarak kalmış burada. Yol bu şekilde gelip böyle virajla yukarıya doğru dönüyor. Şu karşısı görünen kahverengi görünüyor, toprak gibi, ama orası da buzul şeklinde bitmiş. Yani o Sümüs denilen Sümüs şehitlerinin oraya demek ki varamayacağım. Aslında iyi ki de gelmişim buraya. En azından mazeretim var. Yol bitti, gidemiyorum diye. Yine bu derin vadinin arasındayım. Burası sanırım bu buzullardan da biraz kaynaklı, inanılmaz serin. Ee, herhalde gece buralar buz gibi olur. Ah.
Çok acayip de bir havası var buranın. Böyle nefesi içime çektiğim zaman geri salmak bile istemiyorum yani. O kadar muhteşem bir hava var burada. Bu Temmuz'un ortasında bu buzulları da görmek, ee, aslında yürüyerek gidilebilir belki ama aşağıda beni uyaran arkadaşlar bazı yerlerde o buzulların çökmeleri olduğunu söyledi. Yani şansımı fazla daha fazla zorlamak istemiyorum. Hero'ya da bu arada maşallah bu yolları, dağları birlikte açtık. Buralara kadar geldik. İnşallah yeni yerler keşfetmeye devam edeceğiz. Keşfettikçe de sizlerle paylaşacağım. Son olarak hadi dedim biraz daha şöyle <laughs> tırmanayım, biraz daha göreyim diye. Bakın o buzulların içerisinden tüneller oluşmuş artık. Su tünel açmış kendine. Buzullar duruyor. Ee, altından sular akıp o dağlardan gelen sular aşağılara doğru akıyor. Muhteşem bir yer. Hani böyle şarıl şarıl akan nehirler gördüğümüzde bu sular acaba nereden geliyor diye merak ederiz ya. İşte o Sümüs Çayı'nın başındaki o büyük kaynak, subaşı dedikleri yer orasıydı. Ve ama onun haricinde böyle yine bunun gibi birçoklarını gördüm. Sular böyle dağların eteklerinde, kayaların arasından buz gibi fışkırıyor. Berrak, tertemiz sular ve ben bu sulardan da biraz önce içtim afiyetle. İnanılmaz tadı var, inanılmaz lezzetli ve e, böyle dağları, tepeleri aşarak e, bu sular aşağılara kadar ulaşıyor, şehirlere kadar. Merak edenlere göstermiş olayım dedim. Dostlar, yukarıları keşfettikten sonra tekrar aşağı indim. Bu muhteşem manzaranın karşısında çay içmek de ayrı bir keyif. Söylemiş olduğum gibi burası kamp yapılabilmek için de ideal bir yer. O yüzden geceyi burada geçirdim. Dediğim gibi suyun sesi bayağı fazla olduğu için uyumakta zorlandım ama burada kamp yapmak harika bir deneyimdi. Dolayısıyla da herkese tavsiye ediyorum. Dostlar, videonun artık sonuna geldim. Abone olarak ve videoların altındaki beğendim tuşuna basarak lütfen kanalıma destek olun. Ben yine yeni yerlerle, yeni görüntülerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.